Belediye burada ya. Şurada açıklamamızı yapıp gideceğiz. Burası Başakşehir. Burası kamuya ait bir yer sayın müdürüm.
Kamu binası oldu zaten.
Kamuya ait.
Kamuya ait de
Ben de onu kamusal alan burası aynı zamanda. Siz şimdi onu nasıl engelliyorsunuz buraya gitmemi?
Yani şurada ön tarafta basın açıklaması yapın.
Sayın müdürüm lütfen emniyet müdürüsünüz. Yasaları benden daha iyi biliyorsunuz. Şu anda biz bu belediyenin önünde basın açıklaması yapabiliriz. Bunu engellemenizin bir mantığı yok.
Engellemiyorum bakın. Ben size yer gösteriyorum.
Engelliyorsunuz şu anda.
Şurası da belediyenin önü.
Hayır efendim, şu anda Başakşehir Belediyesi'nin önü burası. Niye beni cadde kenarına gönderiyorsunuz ki?
Yani bir anlam ifade etmesi lazım müdürüm. Yani yoksa yolun herhangi bir yerine bırakın.
Ya bizim şöyle bir şey yok.
Müdürüm bir arkadaşımıza şiddet uygulanmış. Biz de tepki göstereceğiz.
Şurada 5 metre yandalar.
Medeni bir şekilde tepki göstereceğiz. Çelenk.
Sayın Müdürüm, şurada 5 dakikalık bir basın açıklaması yapacağız. Ve temsili olarak geldik. Arkadaşlarımızın çoğunu da getirmedik. Şurada basın açıklaması yapacağız.
Tamam, ben de diyorum ki bakın şurada ön tarafta yapın.
Ne engeli var müdürüm?
Yapın.
Yasa açısından ne engeli var burada?
Neticede burası bir kamu hizmet binası. Tam girişine vatandaş yani
Evet. Yapmayın Allah aşkına. Şimdi size bir şey söyleyeceğim Sayın Müdürüm. Biz hiç haber vermedik ve buraya geldik. Kim engelleyecek? Ya bu belediye binasına her vatandaş girebiliyor. Burası MİT'in önü değil. Burası Emniyet İstihbaratı'nın önü değil.
Evet. Yani tamam.
Ya burası belediye hizmet binası.
Pardon, isim neydi?
Ben Ali Tarakçı. Burası bir hizmet binası. Buraya bir vatandaşın gelmesini engelleyemezsiniz. Böyle bir şey olabilir mi?
Şimdi bir engel falan çıkarttınız yok.
Gazeteciyim. Şu anda gidiyorum. Mevlüt Bey ile görüşeceğim. Nasıl engelleyeceksiniz beni?
Tamam, burada bulunduğumuz yerde yapalım.
O zaman tek alırız beyefendi.
Evet. Tamam geçelim. Geçeceğim.
Tek buyurun.
Geçeceğim açıklamadan tek.
Açıklamamızı yapıp gideceğiz.
Yapıp bir saniye.
Belediye gireceğiz.
Hiç kimse, hiçbir siyasi güç, hiçbir devletin gücü, kamunun gücü, gazetecinin görev yapma hakkını engelleyemez. Engellerse suç işler. Şiddet kullanırsa suç işler. Hüseyin Çetiner arkadaşımıza Başakşehir Belediye Meclisi'nde AK Parti ilçe yöneticisi tarafından yapılan saldırıyı kınıyoruz. Protesto ediyoruz. Bu ülkede gazetecilerin haber yapma hakkı engellenemez. En son Mehmet Baransu'ya yönelik olarak yapılan Tutuklama eylemi işlemini de protesto ediyoruz. Çünkü bir gazeteci kamuyu bilgilendirecek her habere ulaşabilir ve o haberi kendi gazetesinde ve kendi mecrasında yayınlayabilir. Eğer bu ülkenin topraklarında bir gazeteciyle ilgili olarak bir komplo teorisi evraklar üzerinde oynadı diye tutuklanabiliyor, ardından da evraklarla oynanan bilgiler devletin gizli bilgisi olarak açıklanıyorsa bu bir çelişkidir. Ve geçen hafta içerisinde Hüseyin Çetiner'e Cuma günü Başakşehir Belediye Meclisi'nde kamuya açık bir alanda her vatandaşın açık olarak izleyebileceği bir yerde meclis üyeleri arasında bir sorun çıkmışsa, itiş kakış yaşanmışsa gazetecinin temel görevi fotoğraf makinesini çekmektir, kamerasını ortaya çıkarmaktır ve görüntü almaktır. Bunu engellemek suçtur. Buradan tüm savcıları göreve çağırıyoruz. Hüseyin Çetiner'in haber alma özgürlüğünü, haber yapma özgürlüğünü, kamunun haber alma özgürlüğünü engelleyenleri protesto ediyoruz. Ayrıca Başakşehir Belediyesi'nin önü kamuya ait, vatandaşa ait bir yerdir. Her vatandaş o belediyenin kapısından içeri girebilir. Her vatandaş o kapıya kadar yürüyebilir. O kapıya kadar da yürünmemizin de durdurulmasını da protesto ediyorum. Bu ülkede her yurttaş yasalar karşısında eşittir ama bazıları görüyoruz ki daha eşit. Bu değişmelidir. Bugünkü eyleme sembolik olarak geldik. Eğer AK Parti'nin ilçe ve il yöneticileri, ilçe yöneticisi saldırgan ilçe yöneticisiyle ilgili gereğini yapmazsa bu işin peşini bırakmayacağımızı kamuoyuna ilan ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, tabii ki doktorlara, öğretmenlere, gazetecilere saldırı olağan hale geldi, oluyor. Buna ben üzüldüm ama daha da üzüntüsü 7 gün geçti. İşte Sayın Belediye Başkanımız ve kendi yönetim kurulu üyesi hakkında bir açıklama yapıp üzüntüsünü belirtmeyen Ayhan Özgürel ve Mevlüt Başkanımızın tavrını da ben şiddetle kınıyorum. Yani bu bir şiddettir. Yani bir haber portallarında ya da bir telefonla olabilirdi. Bu saldırıdan daha da önemli. Teşekkür ediyorum. İlgi ve alakanıza sağ olun, var olun. Başakşehir Belediyesi'nin ikinci birleşimini izlemek üzere Bahçeşehir'deki meclis toplantısına gittik.
Gölet bölgesinin imara açılmasıyla alakalı madde gündeme gelince Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Partili mecliste tartışma çıktı. Ben de çantamda fotoğraf makinemi çıkararak görüntülemeye çalıştım. 40. saniyede AK Parti İlçe Yönetim Kurulu üyesi Ramazan Öztürk tarafından saldırıya uğradım. Tabii 7 gün geçti. Saldırıdan sonra gerek belediye başkanının gerek ilçe başkanının bu durumu kınayacak bir açıklama yapmamalarından dolayı dernek başkanımız Ali Bey'in ve yönetim kurulu üyesi arkadaşların bugün burada böyle bir eylem yapma kararı oldu. Ben kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Öbür arkadaşlar Ali Bey özellikle istemedi. Üyeleri, yöneticileri dar bir çerçevede olsun. Amacımız olayı duyurmak dedi. Bugün buraya geldik, açıklamamızı yaptık. Yani şiddete üzüldüm ama hiçbir açıklama yapmamayıp magandaya ve şiddete sahip çıkan başkanları daha da üzüldüm. Bilemiyorum. Tabii onlara sormak lazım. Demek ki şiddeti savunuyorlar ki açıklama yapmıyorlar. Artık onların takdirine bırakıyorum. Teşekkür ediyorum.
Ali abi, siz neler söyleyeceksiniz?
Ya bir kere bir meslektaşımıza yapılan saldırıyı kınıyorum. Biraz önceki yaptığım açıklamada da ama öncelikle şunu söyleyeyim. Başakşehir Belediyesi'ne önünde bir basın toplantısı yaptık. Toplantının sonunda da bir yetkiliyle görüşmek istedik, belediye başkanı varsa. İçeride bir başkan yardımcısı bizi karşıladı. Başkan yardımcısı kim?
Murat Şahin.
Murat Şahin. Büyük ihtimalle belediye meclis üyesi herhalde, bilmiyorum, yanlış biliyor olabilirim. Karşıladı. Ayakta karşılayınca böyle ayakta mı karşılayacaksınız dedim. Buyurun odama geçelim dedi. Ama odam çok dar dedi. Ama odası da 10 kişi alıyor. Dar deyince tüm arkadaşlarımızla, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla girdik. Ama konuşurken çok nezaketsiz bir şekilde bir arkadaşımıza çık dışarı dışarı dedi. Ben dedim ki nasıl böyle bir şey dersin? Hepimiz çıkarız yani. Çünkü nedeni şu. Biz belediye meclisindeki çıkan kavganın Cumhuriyet Halk Parti ile AK Parti içerisinde yaşanmış bir kavganın tarafı değiliz. Biz o kavgayı kamuoyuna yansıtan gazetecileriz. Ya orada kimin haklı olup olmadığına ben değil, kamuoyu karar verecek. Ben ne CHP'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözcüsüyüm ne de AK Parti'nin sözcüsüyüm. Nasıl bir görüştür ki belediye binasına zorla girdin diyor bir belediye başkan yardımcısı. Nasıl bir nezaketsizliktir, nasıl bir bakıştır? Orası hizmet binası. Orası vatandaşa ait. Bir vatandaş o belediye binasına girerken kimseye sormaz. Güvenlikten geçer. İçeride Mehmet'le, Ali ile, Veli ile görüşecekse görüşür ve gider. Nasıl bir başkan yardımcısıdır ki milletin hizmetkarıyız diyen bir siyasi partinin, bir siyasi anlayışın öyle bir zihniyette bir belediye başkan yardımcısı var. Ayıplıyorum, kınıyorum, protesto ediyorum.